Selamun aleyküm. Günaydın herkese. Savagear'ın yeni modelleri. Türkiye'ye çok geç gelen yeni modelleri. Bugün ilk suyla buluşmalarını deneyeceğim. İlk izlenimlerimi yapacağım. Bu Türkiye'ye zaten çok geç gelen bir jig şu an. Çok uzun zaman bekledim bunu. AliExpress'ten falan buna benzer jigler vardı ama tabi Savagear'ın yapıp göndermesi aslında yaptı da bizim ülkeye göndermesi çok geç kaldıydı. Bakalım bir şimdi sabah suyundayız. Ne gibi bir güzellikleri var. Ne gibi artıları eksileri var. Onları deneyeceğim. Jig gayet güzel ve içinde ses özelliği var. Slim olması daha iyi. Çünkü uzun atışlarda, uzun çalışmalarda böyle saatlerce shore jig yapan veya kenardan at çek yapanların hani yorulmasını daha da aza indirecek bir jig sistemi benim görüşüme göre. Benim gözümde Türkiye'deki gerçekten eksik jiglerden biriydi kenardan at çek yapanlar için. Ama jig elimde sanki yamulacakmış gibi hissediyorum bir an zorlayınca. Ve evet, jig slim bir jig olduğu için elinizde yamulabiliyor. Ona dikkat edin. Şunu açalım, yanımıza bırakalım her ihtimale karşı. Eğer balık alırsak bizim için kolaylık olsun. Şöyle yapalım. Barakuda özel olanı kullanacağım. Super Glow diyor. Oo, atış çok güzel. Erimi çok güzel. Erimi gayet başarılı. Bakalım nasıl bir güzellik bekliyor bizi. Allah'ın bugün sınırsız güzelliklerinden birini Vermesini istiyorum. Jig insan hiç yormuyor suda gelirken. Slim bir jig olduğu için jig hani çok rahat geliyor. 60 grammış gibi değil yani. Hiç alakası bile yok 60 gramla. Gayet başarılı bir jig. Gayet başarılı. İsmail bunu beğendi. İsmail bunu beğendi. Evet. Jig gerçekten başarılı. Çok sevdim. Çok rahat bir jig yani. Hafif olduğu için. Hafif değil hani, hafif değil de böyle slim bir jig olduğu için suda hani gelirken hani su kesimi diyoruz ya. Su kesimi az olduğu için hani zorlanmadan geliyor jig. Eğer bir de bizim için bugün balık kandırırsa başarılarını gerçekten göstermiş olacak benim gözümde. Gayet başarılı gidiyor. Gayet başarılı.
Evet. Herkese merhaba öncelikle. Savagear'ın yeni Netle Jig dediği slim jigleri Türkiye'ye getirmesinin ilk haftaları ve ikinci haftalarındayız. Jig'i kullandım. Şu an jig'i denedim de hatta. Özellikle şu Barracuda serisini denedim sabah suyunda. Nasibimde yokmuş, balık alamadım. Ama ve lakin jig'deki ilk izlenimim, jig ince olduğu için çok rahat. Hani suda varla yok arasında bir şey geliyor. Hani 60 gram olmasına rağmen gerçekten böyle çok rahat yüzüyor jig. Aksiyonu da çok güzel. Hani hareketi yaptığınızda böyle bir bu tarafa atıyor, bu tarafa atarak jig geliyor gerçekten. Jig gayet başarılı. 60 gramdı. Çalıştığım yer 15 metre maksimum derinliği. Hani dip yapısı kayalık. Kayalık olmasına rağmen hani sürekli kayalara çarptı. Hani bir saate yakın atış yaptım. Bir saatteki atışında hani boyasında kalkma bile olmadı doğru düzgün. Kayalık olmasına rağmen. Türkiye'ye çok gelmiş bir jigre, çok geç gelmiş bir jig. Daha öncelerden gelmesi gerekiyordu bu jigin. Savagear sağ olsun getirdi sonunda. Davranışından dolayı tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Jig. Evet, jig'deki benim gözümdeki hatalı yeri, jig slim olduğu için çok çabuk yamuluyor. Biraz önce hani burada asit iğneyi takarken elimle birazcık yanlışlıkla zorlamışım jig'i. Jig hemen kafa tarafından yamulma yaptı. Düzelttik gene. Bir sıkıntı yok o konuda. Jig'i şöyle göstereyim. Göz yapısını, gözünü. Jig gayet benim gözümde başarılı bir jig. Bu konudan dolayı Savagear'e teşekkür ediyorum. Bunları bana temin etmemde yardımcı olan Akdeniz Avbayi'ne buradan da teşekkür ediyorum. Bu tanıtım videosu gibi bir şey oldu. İlk izlenim gibi bir şey oldu. Ama bu balığın Türkiye bizim sularımızda, özellikle Akdeniz'de güzel işler yapacağını umuyorum. Bakalım ne olacak ne bitecek.